Yıl 1957. Tarih 11 Eylül. Öğle saatleri yaklaşırken Ankara'da hava bir anda kararmaya başladı. Özellikle Elmadağ çevresinde kara bulutlar gökyüzünü kapladı ve şiddetli bir sağanak yağış başladı. Yağmur kısa sürede yerini ceviz büyüklüğünde doluya bıraktı. Elmadağ çevresinde oluşan bu yoğun dolu tabakası yaklaşık yarım metre kalınlığa ulaştı. Bu doluların erimesiyle birlikte Hatip Çayı'nın debisi hızla yükseldi ve kontrolsüz bir şekilde taştı. İşte tam da bu anda Ankara tarihinin en büyük sel felaketi başlıyordu. Sel suları büyük bir hızla Elmadağ'dan başlayarak Hatip Çayı boyunca ilerledi. Kayaş, Mamak, Saime Kadın, Bent Deresi, Gülveren ve Dışkapı gibi semtler kısa sürede su altında kaldı. Özellikle Demirlibahçe mahallesinde suların yüksekliği 10 metreyi aştı. Kerpiç evler birer birer yıkılıyor, gecekondular sel suları